Ama lütfen sözümü kesmeyin.
Evet.
Öncelikli olarak
Siz gelince siz keseceksiniz, ben kesmeyeceğim.
ben hiç kesmedim sizi.
Osman Bey kesmedi.
Benim
Hiç kesmedim.
Siz dedim zaten.
sözümü kestiniz.
Sadece sizler değil, hepiniz de.
Hayır, hep benim sözüm kesildi.
Rasim bak senin yaptığın görüyorsun, ondan sonra bize geliyor.
Ya kardeşim ya.
<laughs> Evet.
Ben en az konuşan adamım burada.
Ben hızlı bir şekilde geçeyim. Hasan Ocak yaşıyor. Komutana ekrana verir misiniz arkadaşlar?
Ne gösteriyorsunuz ama bize bir anlatın.
Bir dakika. Canan Kaftancıoğlu'nun tweetini gösteriyorum.
Hasan Ocak kimdir onu da anlatın.
Hasan Ocak yaşıyor, komutana bin selam.
Hasan Ocak kim?
Hasan Ocak kimdir? MLKP kurucusudur. Gazi Mahallesi'ndeki çıkan olayların emrini veren kişidir. Birçok kişinin ölmesine sebep olmuştur.
Sonra ne olmuş?
Görüyor musunuz? Tweet atıyor Canan Kaftancıoğlu.
Ölmüş mü sonra da adam?
Evet, şu an yok, bildiğim kadarıyla öldü.
Peki yıl kaç?
Tam bilmiyorum. Hasan Ocak ve Rıdvan Koç'u kabrindeyiz diyor.
Tam bilmiyorsanız olmaz ki.
Ölmüş. Canan
Ölmüş tabii ya.
Ay ölmüş tamam
Kaftancıoğlu. Evet.
Gözaltı.
ama yıl kaçmış?
Hayır hayır.
Bir önceki tweetinize bir bakabilir miyim?
2011.
Ha,
Evet, bir dakika.
Canan'ın tweetini diyor. Osman Bey Canan kaç?
yani il başkanı değil.
2011 anlatıyorum bir dakika ama.
Hı.
Şimdi bir insanın geçmişte terör örgütü mensuplarıyla alakalı attığı tweetler tabii ki bir siyasetçinin gelecekte önüne çıkar ve sorulur.
Çok doğru. Mesela FETÖ ile iltisakı olan, FETÖ ile işbirliği yapmış olan siyasetçiler de dahil buna.
Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. Canan Kaftancıoğlu. Bakın Ümit Bey bir şey söyleyeyim mi? Toplum önünde bazı şeyleri gösterdiğim zaman kızıyorsunuz ve beni konuşturmuyorsunuz.
Oh ben.
Evet. Siz bana müsaade edin. Ben anlatayım. Lütfen siz de cevap hakkınızı kullanın. Bakın.
Evet, tek tek konuşalım.
Peki buyurun.
Hasan Ocak ve Rıdvan Koç'un kabrindeyiz. Kim bu kişi? MLKP kurucusu. Gazi Mahallesi olaylarındaki kişi yine aynı kişi. Bu da Hasan Ocak'ın resmi. Bu bir. Bakın Canan Kaftancıoğlu'nun yaptıklarını anlatıyorum. İki. İnsanlık tarihi kadın ile başlar. İnsanlık kadına yapılanları kaybeder demiş Sakine Cansız ve insanlık yine kaybetti.
Ha.
Kimi övmüş?
Tamam, Sakine Cansız.
Sakine Cansız.
Sakine Cansız.
Paris'te öldürülen.
PKK'lı.
Sakine Cansız kimdir? Sakine Cansız budur. Sakine Cansız PKK terör örgütünün kurucusudur.
Osman Bey.
Bitirsin Mehmet Bey öyle.
Lütfen Mehmet Bey.
Hayır,
Bakın.
Bitirelim.
Bitirsin.
Hasan Ocak'a geçtin ya. Hasan Ocak Gazi olaylarında eline silah alıp polisle çatışan biri değil. Hasan Ocak olayını ben takip ettim. Hasan Ocak polis tarafından gözaltına alındıktan sonra kayboldu,
Şimdi
Kaybı.
cesedi bulunan öğretmen ve çay ocağı
Gözaltı. O da yanlıştır.
MLKP'nin kurucusu mudur?
işletmecisidir.
Buyurun.
O bak, o da yanlıştır.
MLKP'nin kurucusu mudur?
Bak.
Kaybedildi. Adam öldürüldü.
Ya şimdi benim ama biraz kafam
MLKP'nin kurucusu mudur?
Efendim MLKP'nin diyelim ki kurucusu.
karıştı.
Evet.
Bak bak o.
Gidip kaybedilip öldürülsün mü?
Hayır o da yanlış. Hayır gözaltında kaybı doğru değil.
Bunu kim yaptıysa sorumlusunu devlet ver, sorumlusunu devlet bulsun.
O çay ocağı işleten
Annesi de cumartesi annesiydi değil mi?
Bir dakika.
emekli öğretmen, çalışan bir öğretmen o yapamamış, çay ocağı işletiyor ve kaybedilip öldürüldü.
Aslında bana bir soru sorma hakkı doğuyor ama Osman Bey bitirsin öyle sorayım o
Cesedi bulundu.
Evet, bitirsin.
soruyu.
Mehmet Bey.
Sen diğeri dediğin gazeteci, o değil o.
Bakın Mehmet Bey.
Bak şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Mehmet Bey yoksa uzuyor, bir
Sayın Rasim
Bir cümle söyleyeyim.
bitirsin.
Bak vallahi.
Hasan Ocak'ın MLKP üyesi oldu. Doğrudur. Gözaltında kaybedilip 95'in devleti tarafından.
Kaybedildi. Evet.
O da yanlıştır.
Evet, öldürüldü.
Bakın
Zaten biz ona karşıyız.
Cesedi bulundu.
ikinci kartoneti konuşuyorum.
Buyurun.
Sakine Cansız.
Üç kelime edemedim. Bak ikinci kartoneti anlatıyorum.
Osman Bey dinleyelim.
Sakine Cansız dediğiniz işte şu teröristtir kıymetli izleyiciler. Bakın şu evet. Abdullah Öcalan'ın terörist başının yanındaki kişidir. Bununla alakalı attığı tweet Canan Kaftancıoğlu'nun ortadadır. İki. Gelelim.
Kobani olaylarında Yasin Börü'nün şehit ve arkadaşları şehit edildiği olaylarda yazmanın ötesinde bir şeyler yapalım. Yazıyoruz. Madem sokağa çıkalım deyip milleti sokağa çıkmaya teşvik etmiştir. Kim?
6 Ekim 2014.
6-7 Ekim olaylarında kim? Canan Kaftancıoğlu. Peki. Gelelim. 15 Temmuz. Şimdi dediniz ya biraz önce 15 Temmuz. Bu iki tweet de 15 Temmuz gecesi atılmıştır. Tekbir getirerek, boğaz keserek mi demokrasi mücadelesi verilir? İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin.
Tamam.
Bu saatte ezan okumak suretiyle kalkışma yapanlara ne diyeceğiz, ne yapacağız şimdi diyor. 15 Temmuz'da halkın sokağa dökülmesini ağzına gelen bu şekillerle söyleyip oradaki askerlerimizle, yani terörist FETÖ'nün askerleriyle alakalı olaya da inandığınız Allah'ınız sizin belanızı versin diyerek orada vatandaşa da hakaret etmiştir. 2. Bakın.
O
Şimdi Sayın Faraç dediler ki göreve geldikten sonra hiçbir hareketi var mı dediler. Aysel Koç toprağa verildi. Kim bu Aysel Koç? MKP'li Aysel Koç. Buraya kimler?
Bir dakika, bu il başkanı iken mi?
Evet. Kim gitmiş buraya? Törene Cumhuriyet Halk Partisi il, ilçe yöneticileri, ESP ve Sosyalist Meclis Federasyonu'nun yöneticilerinin hepsi katıldı. Buyurun.
Evet.
Yani sormak istiyorsanız gösteriyorum.
Hangi tarih Osman Bey?
Hemen söylüyorum size tarihini. 4 Mart 2020.
4 var 2020.
Evet, gördünüz mü?
Aa bu sene, bu sene.
Buyurun.
nedense burada tarih var, öbürlerinde yok.
Evet. Şimdi hayır,
Yo, öbürlerin hepsinin altında var.
Öbürlerinde var.
ötekilerde internette aldığım için senin hemen bakabilirsiniz.
Mesela dedi ki hayır bir saniye bir saniye.
15 Temmuz'la ilgili var.
Mesela 15 Temmuz dedi ya başına, o
Tamam biliyorum, hayır
Hayır, tweet
15 Temmuz'dan bir
onun
diğerleri de
alıntı.
öncesinden bahsettim.
Bir de şöyle bir hatırlatmada bulunalım.
2011 falan. Ben baktım.
Canan Hanım İstanbul İl Başkanı seçildikten sonra gerçekten geçmişte attığı birçok tweet'i sildi.
Evet.
Bazılarının görüntüleri alınmış, o yüzden hala sosyal medyada kimi zamanlarda ortaya
Şimdi Ferda Hanım.
Bizim yayınımıza da bağlanabilir diye düşünüyorum Ferda.
çıkıyor. Elbette.
İsterse bağlanabilir.
Ferda Hanım. Bunların rahatsızlığı niye biliyor musunuz? Şimdi Sayın Melih Beyefendi ile alakalı eleştiriler yapıyorlar.
Bunlar dediğiniz Melih Bulu.
Ural Akbulut, ODTÜ rektörü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsüsünden çıkıyor, konuşma yapıyor. Hem de rektörlük üstünde cübbesiyle birlikte.
Cübbesiyle.
Şimdi Türkiye'de siyasallaştırdıysanız siz siyasallaştırdınız rektörlükleri.
ODTÜ rektörü Ural Akbulut.
Bakın buyurun.
Çok iyi hatırlıyorum.
Ümit Bey hemen size vereyim de daha yakından bakarsınız.
Abi bir dakika, ben niye yapıldığını
Buyurun.
Bir saniye verin.
Buyurun.
söyleyeyim onu.
Bir dakika anlatıyorum.
Dur bir bitirsin sonra siz
Anlatsın ama Mehmet Bey
Bilmediğim bir konu
cevap verin.
anlatacak.
Bakın ama
hakkında sizinle
Bir Ümit Bey uzatabilir misiniz?
bakın rahatsızlık şu.
beni çok iyi şey yaptı.
Türkiye'de
Versene şunu bana.
Mehmet Bey bir uzatabilir misiniz?
sizin ilerici dediğiniz, siz ilericisiniz ya Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti olarak.
Hayır, ben Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti değilim.
Nur Serter geldi benim aklıma.
Ben daha da ilericiyim.
Bakın Nur Serter geldi. İstanbul Üniversitesi rektör yardımcısıydı.
Doğru.
Türkiye'de başörtülü bacılı kardeşlerimin ikna odalarını kuran kadındır bu.
Ha, ikna odaları. Maalesef.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcılığı yapmıştır.
Bir dakika ya.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı
Evet. Evet.
Topluca alayım cevapları.
İşte
benim de iyi
Topluca.
şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu
dostumdur.
Nur
zihniyeti tasfiye ediyor Türkiye'den.
Nur Serter'e gayet saygı
Serter'i
Tasfiye.
gösteririm.
Ona rahatsız oluyorsunuz.
savunuyorum diyor.
Evet.
Hangi ikna odaları ya?
Ha, hangi ikna
Osman Bey
Hangi ikna odaları?
odaları?
Bak
biraz hızlı
Kaç
Osman Bey.
gösterebilir misiniz?
tane benim başörtülü kız kardeşim Nur Serter'in ikna
Ya bir saniye.
Hayır
odaları yüzünden okuyamadı.
Bir saniye, bir
Osman Bey.
Başörtülü kız kardeşim, Alevi
saniye. Ümit Bey, bir
Osman Bey.
kardeşlerim.
saniye.
Bakın o Nur Serter, ODTÜ rektörü,
Ya oralar
Bir dakika.
bu insanlar bilim dünyasından çekildikten sonra Baraka üniversiteleri Türkiye'ye hakim oldu.
Mehmet Bey. Bakın.
İşte çıkan insanlar da iş bulamıyor.
Hayır. Tam
Yapmayın.
Osman Bey, Osman Bey.
tersine tematik üniversiteler kuruldu Türkiye'de.
Ne tematik üniversitesi?
ne tematiği ya?
Çok üniversite kuruldu. Anlatacağım onları da.
Hangi tematik üniversite?
Onları da anlatacağım.
Tunceli Üniversitesi'nde Tunceli
Sesleriniz üst
Hani Rabarba
Üniversitesi.
üste geliyor.
olmayacaktı.
Sesleriniz üst üste geliyor.
Hani Rabarba yapmayacaktık Bak yine geldi.
Bir de şunu rica edeceğim.
Tek tek konuşalım ya.
Hepiniz kendi sözünüzü söyleme telaşına girdiğinizde aslında arada söylediklerinizde bence satır aralarında kalıyor. Mesela ikna odaları diye bir şey yok. Minvalinde bir şey söylemediniz değil mi?
Yok meselesinin de ötesine geçiyorum.
Ama Nur ne dediniz?
Yok meselesinin de ötesine geçiyorum. Bu o kadar
Hı.
Niye?
abartılmış ve o kadar mağduriyet edebiyatına yem edilmiştir ki yani
Yani 28 Şubat'ın döneminde abartıldığını düşünüyorsunuz.
Peki size o zaman bunu göstereyim. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Mustafa Akaydın.
biliyorum. Evet.
Türban irtica kokan bir dayatmadır diyordu. Bu kişi buranın rektörüydü. Türkiye'de şimdi bu rektörler yok diye mi rahatsız oluyorsunuz? Allah aşkına söyleyin ya.
Sonra da Antalya Belediye Başkanı.
Boğaziçi'ndekiler bunlar mı tekrar gelsin istiyor?
Türban bakın. Türban
Yok, bunlar hortlamayacak Türkiye'de bir daha.
Bir dakika.
Yok bunlar.
Ben bir örnek vereyim bir saniye.
hükümetin her türlü
Söylediklerini de söyle,
Camiye
mağduriyet konusunda
söylediklerini de söyle.
ayakkabıyla giriliyor mu ki Gata'ya türbanla girilsin diyor.
kullan.
Bir dakika.
Evet.
Buyurun.
Bunu söylemiş, aynen
Bir dakika örnek vereyim.
Hayır.
söylemiş.
Urfa Harran Üniversitesi Nurculara teslim edildiğinde, rektöründen odacısına kadar Nurcular orayı işgal ettiğinde, oraya bir tane sosyal demokratı bırakın, ben CHP'liyim diyen insan içeri sokulmadı.
Bana verir misin?
Hadi konuşun. O insan kim?
O da yanlış.
Ne hale getirildi orası?
Van Üniversitesi
Ama bak şu açıklamalar doğru mu?
Medresetü Zehra.
Bak şu açıklamalar doğru. Bak camiye ayakkabıyla giriliyor mu ki Gata'ya türbanla girilsin? Türban irtica kokan bir dayatmadır ki
bir kere
Akdeniz Üniversitesi
bir dakika.
bir dakika.
rektörü.
Bugün bir dakika ben Fikri Sağlar'ın da hakkını savunacağım.
CHP rektörleri böyle böyle.
Bakın yine aynı yere geliyoruz.
Fikri Sağlar
CHP rektörleri.
Yine aynı yere geliyoruz.
bir dakika bak.
Yine bakın bir dakika bir dakika.
Bağırıyorsunuz.
Ya ben hiç konuşmadım ya.
Lütfen rica ediyorum.
Tamam.
Yine aynı yere geliyoruz. Yine saptırıyoruz. Yine başka konulara giriyoruz. Bakın ben de başka konulara girerim.
Hayır abi seninki.
Girin lütfen.
Girerim. AKP'nin, FETÖ'cülerin geçmişini buraya nal gibi koyarım.
Evet. Buyurun. Buyurun.
Yakın, uzak herkesin.
Buyurun. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama ben verdiğim sözlerin arkasında durmakla tanınan biri olarak bu konulmuş olan listeye uymaya çalışıyorum.
Evet.
Ama eğer bu listeye uymayacaksak,
Evet ama rektörler tartışması.
Bir dakika.
herkes burada her şeyi istediği gibi konuşuyor olabilecekse ben de konuşurum.
Tabii ki. Tabii ki konuşabiliriz.
Tamam o zaman. Peki sıra bana geldiğinde lütfen söyleyin.
Bakın çok tabii ki konuşabilirsiniz.
Şimdi ben Fikri Sağlar'ın tartışma oluşturan sözlerini de artık bu başörtüsü konusuna
Bakın.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Fikri Sağlar'a da haksızlık.
girildiği için ona da girmek durumundayım.
Bakın.
Önce bana onları delillendireceksiniz kardeşim.
Ama Mustafa Akaydın bunları söyledi. Bak ben hem ama bak Zileli bak diye ben tamam.
Mustafa Akaydın söylemişse söylediği tarihi, günü bilmem neyi bana söyleyecek. Ben aynı şeyi iki defa yemem.
Bak Zileli tamam ona ben bir şey ya onları konuşursunuz siz Osman Gökçek'le ama Mustafa Akaydın olayını biz seninle daha önce de konuştuk.
Geçen yerde bana gösterdiğin şeylerle ilgili olarak da bana çok şey geldi.
Mustafa Akaydın başörtüsünün üniversiteye girişine karşıydı.
Sadece Mustafa Akaydın da değil. Bana
Hepimiz hatırlamıyor muyuz? Uydurmuyor yani. Şimdi, karşıydı. Şimdi bak Fikri Sağlar'a kızılıyor.
bundan sonra gelen her şeyin tarihi, numarası bilmem buradan bulabilmeliyim.
Ama bak abi Fikri Sağlar. Bak Mustafa Bey bunu zaten inkar etmez.
Üniversiteler.
Sadece etsin etmesin.
Mustafa Akaydın, abi Nur Serter.
Ayrıca beni niye veya şu anda bizi niye ilgilendiriyor?
Yine Nur Serter.
Neden? Şimdi biz Mustafa Akaydın'la ilgili mi konuşuyoruz?
Sayın Zileli bakın.
Hayır rektör konusu konuşulduğu için
Nur Sertör'le mi ilgili konuşuyoruz?
Sayın Zileli.
CHP'li bir rektör var diye yani.
Rasim Ozan, anlatan kişi, bu örnekleri gösteren kişi neden verdiğini bize
Mustafa Akaydın. Mustafa
Ya bu Mardin Üniversitesi'nin rektörünü konuşturmayın bana.
anlatabilir.
Mustafa Akaydın da
Dini elbiselerle çıkıp rektör soytarılık yaparak çıkıp neler söyleyen Artuklu Üniversitesi'nin rektörünü anlatsanıza bana.
Ben size bakın, ben size bir şey söyleyeyim.
Doğru, o da rezalet.
Ümit Bey.
O da rezalet.
Benim konuşmalarımda kızıyorsunuz.
Haklısın.
Ben sizin konuşmalarınızda hiçbir şey demiyorum.
Ben niye kızayım? Size kızmıyorum ki.
Hiçbir şey demeden dinliyorum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sakin.
Neden bunları gösterdiniz? Bir cümleyle anlatın bize.
Anlatıyorum. Çünkü AK Parti bütün görüşlere, bütün siyasi duruşlara saygı duyan bir parti.
Çok.
Cumhur İttifakı böyle.
Çok.
Bak bir şey söyleyeceğim. Siz ilerici olduğunuzu söylediniz ya. Ben size ilericilikle ilgili bir şey söyleyeyim. Türkiye'de 2002'de 53 tane devlet, 23 tane vakıf üniversitesi varmış. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara geldikten sonra şu anda 129 devlet üniversitesi, 78 tane vakıf üniversitesi var.
Yani 209.
Evet. Şimdi bakın.
Bana lütfen üniversite vasfında olan üniversite sayısını söyleyin.
Hayır 200 değil. Toplam Evet. Evet. Hemen sayıyorum. Şimdi mesela belki sizin bilmediğiniz şeyler var.
209 üniversite.
Mesela artık Türkiye'de üniversiteler tematik olma haline bile geldi.
Hangi tematik ya?
Anlatıyorum. Lütfen dinleyin. Mesela Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi. Mesela burada sağlık bilimlerinin dışında başka bir şey konuşulmaz Ümit Bey. Mesela Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi. Burada sadece çocuklar müzik icra eder, güzel sanatlarla uğraşır. Yani bunları bilin.
İnşallah göreceğiz bunların.
Bakın bunlar tematik üniversiteler.
Herhalde kaç sene sonra çıkacaklar bunlar?
Mesela bir anlatıyorum ama lütfen dinleyin. Mesela Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi. Bakın Selçuk Üniversitesi demiyorum. Bu üniversitelerde ya bir dinleyin lütfen ya.
bir dakika ya. Bir örnek araya bir şey söyleyeyim de. Şu an Tunceli Üniversitesi'nde kaç profesör var?
İcraatları anlatınca şaşırın.
Bitlis Üniversitesi'nde kaç profesör var? Siirt Üniversitesi'nde kaç profesör var? Bir tane muhalefet partisinin lideri geçen yıl Tunceli Üniversitesi'ne gitti.
Sizin zaman
Araştırma görevlisi 9 tane derse giriyor.
Mehmet
Şaka mı arkadaşlar?
Ya bunları söylemeye bile lüzum yok aslında.
Bey,
Böyle üniversite olmasın.
sizin ilerici döneminizde Türkiye'de 1,5 milyon öğrenci vardı.
Tamam.
Şu an Türkiye'de 8 milyon öğrenci var.
Tamam. 4 milyonu işsiz.
AK Parti gençleri okutuyor.
Ama öğrenci bunlar şu an.
4 milyonu işsiz.
Sizin gibi cahil bırakmıyor eskideki gibi.
Tabii okutuyor, sonra da salıyor dışarıya.
Yok öyle bir şey. Yapmayalım bunu.
Salıyor dışarıya.
Yapmayalım.
Her üç öğrenciden birisi işsiz.
İşsiz.
Öğrencilerin okuması, bakın.
Bizim eski
Allah Allah.
Ya Osman Bey.
Türkiye'de.
Öğrencilerin okuması noktasında o öğrencilerin 8 milyon tane öğrencinin okuması niye sizi rahatsız etti?
Osman Bey.
Ya niye rahatsız etsin?
Niye?
Seviniriz.
Yani sizin
Araya girebilir
Seviniriz de.
zamanınızdaki gibi şu anda 1,5 milyon
miyim?
Seviniriz de.
Araya girebilir miyim?
öğrenci okusaydı da.
Araya girebilir miyim?
Osman Bey. Bir dakika, bir dakika.
Girsin abi.
Araya girebilir miyim?
Türkiye'nin 500, dünyadaki ilk 500 üniversitenin içinde kaç tane eski
Yok, hiç yok, hiç yok.
Hiç yok, hiç yok.
Türkiye sırasında?
Boğaziçi'de yok
Şimdi yok.
Ya ben
maalesef.
Vallahi
saydım.
Şimdi yok. En az 12 tane üniversite vardı.
ODTÜ'dekiler sabahtan akşama kadar gidip de bir dakika, ODTÜ'dekiler Cumhuriyet Halk Partisi kongrelerine gideceklerine, uyduyu taşlayacaklarına,
Osman Bey. Osman Bey.
Oo.
içeriye bir restoran açılınca onun camını kıracaklarına derslerine çalışsınlar.
Ya
Osman Bey.
Bilim üretsinler.
değil mi? Onlar her gün zaten
Hep bilim üretsinler.
Ferda Hanım bir saniye ya.
sabah akşam cam kırarlar.
Sonra Ankara Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin gelip orada ormanı yıkmasına karşı çıkarlar.
O yolu bugün en çok onlar kullanıyor.
Ondan sonra vesaire vesaire.
En çok
Yapmayın.
Ümit Bey,
onlar kullanıyor.
Yapmayın, bunları
Ümit Bey,
ODTÜ'lüler
konuşmaya girmeyin.
Ümit Bey, Ümit Bey.
kullanıyor bugün en çok yolu.
Arkadaş Osman
Vallahi ODTÜ'lüler
O yol,
Bey,
kullanıyordur en çok yolu.
bir şey söyleyebilir miyim?
Osman Bey.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Tek bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Ankara'da bir 10 yıl yaşadım. Hakikaten o yolu en çok ODTÜ'lüler kullanıyor.
Tabii ki açılmış olan yolu
Gerçekten.
Osman Bey.
Yani bunu söylemeden geçemeyeceğim.
kullanacaklar. Önemli, önemli.
Tamam.
Geçmesinler Ümit Bey. Karşılarsa yandan gitsin.
Bir şey, ama bir bana biz elbette.
Ferda sen kullanıyor muydu oyu? Oyu herkes kullanıyor.
Anayasa Mahkemesi üyesi Engin Yıldırım ışıklar yanıyor diye tweet attı.
Evet.
Evet. Bu darbe çığırtkanlığı değil. Değil mi? Ne kastetti? AK Parti buna tepki koydu.
Genelkurmay'ın ışıkları.
Bütün hükümetin bütün organlarıyla bu darbe çığırtkanlığı değildi. Neydi bu? Gelelim İlker Başbuğ diyor ki mesela ondan önce bir şey anlatayım. Artı Gerçek köşe yazarı Ragıp Zarakolu
Ragıp Zarakolu.
Zarakolu.
Tayyip Erdoğan ile Adnan Menderes'in fotoğraflarını yan yana koyarak ne dedi? Makus kaderden kaçış yok dedi.
Çok terbiyesizce.
Ne demek? Bu darbe çığırtkanlığı değil miydi?
Çok terbiyesizce bir kere.
Bir dakika. Bir dakika.
Bakın darbe çığırtkanlığından bilmem neden
Bu neydi?
Zarakoğlu
Bir dakika.
vesaireden.
değil. Evet.
Bu darbe çığırtkanlığı değil miydi?
Zarakoğlu'nu iyi tanırım ya.
Her gün FETÖ'cüler zaten bu darbe çığırtkanlığını desteklemiyor mu?
Zarakolu HDP'lidir ama.
Bakın bir dakika. En sonunda İlker Başbuğ yine tesadüf.
Atatürk.
Her şey tesadüf zaten bu ülkede. AK Parti'de hep bu tesadüflere denk geliyor.
Allah Allah.
Evet, Adnan Menderes erken seçimle gitseydi 27 Mayıs olmazdı. Cumhuriyet bunu tweet attı. Bu kelimeyi attı.
Evet.
Manşet yapacak. Gazetede manşet oldu.
Manşet yaptı. Şimdi bir şey sormak istiyorum ya.
Sizin şu altyazılarınıza bakınca
Allah aşkına. Bir dakika.
Yok.
gayet iyi
Allah aşkına.
Yok yok.
anlayabiliyorum.
Bakın ben
Yapmayın.
Hiç haksızlık etmeyelim.
size bir şey söyleyeyim.
Bugün çok ben bakıyorum,
Bakın
Öyle mi diyorsunuz?
dikkat ediyorum.
şunu unutmayın. Bu ülkede bir daha zaten bir daha darbe olma imkanı bana göre zaten çok zayıf olarak görüyorum.
Hepinizin her söylediğini yazdılar.
Bana göre de öyle.
Çok zayıf görüyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bugün Canan Kaftancıoğlu Boğaziçi olaylarında veya işte onu destekleyen İzmir Barosu vesaire. Bunlar istiyorlar ki Türkiye'de bir iç karışıklık çıksın.
Niye?
Çünkü sebep şu.
Ne?
Yasal yollarla hükümeti gönderemeyenler, gönderemeyeceğini anlayanlar gayrimeşru bu tip yollara maalesef başvuruyorlar.
Hı. Hı. Ya o zaman kapatın Cumhuriyet Halk Partisi'ni.
Evet. Bakın bu hayır, Cumhuriyet Halk Partisi'ni neden kapatalım?
Bunları da sokun. Sokun, sokun bunları da şeye.
Bakın kişiler suçluysa cezasını kişiler çekmeli. Ümit Bey bir şey söyleyeyim. Gerçekten bir sosyal demokrat, yani sosyalist bir kişi olduğunuza inanıyorum. Sayın Faraşin de.
Ben sosyal demokrat değilim.
Evet.
Ama sosyalist ve
Kemalist bir kişisiniz. Ben
Kemalist o.
Kemalist.
şahsen belki kabul etmeyeceksiniz bu dediğimi. Ama şuna inanıyorum ki beni izleyen binlerce Cumhuriyet Halk Partili de aynısını düşünüyor.
Nedir o?
Milyonlarca. Canan Kaftancıoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Atatürk'ü, ilke, inkılaplarını, altı okunu, hiçbir şeyini temsil eden bir kadın değildir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bunda sizin de böyle düşündüğünüzü ama belki söyleyemediğinizi düşünüyorum.
Bakın sizin söylemeniz başkadır. Hayır, söyleyememek diye bir şey yok.
Bakın çünkü sebep şu.
Bakın o Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç meselesi.
Allah aşkına ben size bir şey söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran parti.
Evet.
Kalkıp da terör örgütlerinin bir organizasyona katıldığında hemen Canan Kaftancıoğlu orada bitiyorsa eskiden niye yoktu bu? Şimdi niye başladı bu işler? Bakın bir şey söyleyebilir miyim?
Bakın ben size başka bir şey söyleyeyim.
Ümit Bey size çok enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Erkek cinsellik organını Erkek cinsellik organını cami minaresine benzeten bir kadındır Canan Kaftancıoğlu. Bununla ilgili tweet atmıştır. Bu kadar alçakça bir tweet atan bir kadındır.
Nerede hani?
Allah ben ilk defa duydum bunu.
Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Bunu söylediğim suç olur.
Çok çok mide bulandırıcı.
Hemen gösteriyorum. Evet.
Bunu siz ne öyle mi demiş?
Yapma ya.
Onu da demiş mi?
Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum.
Eski tweetleri felaket ya.
Mehmet Bey'e geçsin isterse söz.
Bu evet, boşluk olmasın arada ama Mehmet Bey o
Ben de orada size tweet'i göstereyim. Evet.
Aa,
üç konuyu
Ben de ilk
ben şahsen bunu bilmiyordum.
bilmiyorum.
defa duyuyorum ben de.
Tamam, bir saniye.
Diğerlerini biliyordum da.
Ya ayrıca yani
Buyurun. Size tweet'i okuyorum.
Buldunuz mu?
Bir dakika.
Hatta gösterin.
Tweet'i okuyorum. Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç ve Bakanımız Fatma Şahin'in katılımıyla Türkiye'nin en büyük caminin temelini atıyoruz diye bir afiş asılıyor. Afişin üstüne bir tweet yazıyor Canan Kaftancıoğlu. Bu büyüklük takıntısının altında milletçe bir türlü üstesinden gelemediğimiz penis büyüklüğü sendromu olabilir mi? Buyurun. Canan Kaftancıoğlu atıyor. Cami minarelerine erkek cinsellik organına benzetecek kadar alçakça tweet atan bir kadındır bu.
cami şimdi şimdi bir dakika, bir dakika.
Ya.
Buyurun.
Bunun yorumlamasını istiyorsan benden şunu söyleyeyim.
Evet.
Bir alabilir miyim Osman Bey?
Buyurun.
Bu başka bir yerden esinlenilmiş bir şeydir. Onu da söyleyeyim şimdi. Onu savunmak için falan da söylüyorum.
Evet.
Bence gayet çirkin.
İğrenç.
Çirkin.
Ahlaksızca.
Ama bizim toplumumuzda hep söylenen ona erkek cinsel organı yerine fallus derler.
Evet.
Bu büyük şeye mi özeniyorsun, fallusa mı özeniyorsun diye şeyler vardı.
Ya minare buna benzetilir mi ya? Bu alçakça bir şey değil mi?
Yani işte.
Değil mi?
Ay insanların
Bu kadın nasıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'un il başkanı olabilir ya?
2011'de
2010.
Nasıl olabilir bir anlatalım.